Merhabalar arkadaşlar. Ben LPS Siyah TV'den Lena. Ben de Kömür. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tam tamına 3 tane 3 paket miniş açacağız. Evet arkadaşlar bunu açmadan önce ben size bir şey göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar çok güzel. Ben bunu 15 TL'ye aldım. İndirim vardı. Bunu arkaya koymak istiyorum. Şurada arkada olsun. Belki videolarımda da arkada görebilirsiniz. Arkadaşlar ilk kutumuz çok bu biraz daha küçük olduğu için bundan başlamak. Evet arkadaşlar bunu şimdi açacağım. Yani paketi keseceğim. Kesip geliyorum. Evet arkadaşlar şeyler çok güzel arkadaşlar. Burada kalp var. Burada LPS LPS yazıyor. Arkadaşlar paketin her yerine kağıt yapıştırmışlar. O yüzden açılışı biraz zor oldu arkadaşlar. Ve açıyorum. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar bu gerçek sanırım. Güzel bir miniş. Böyle erkek bu. Erkek mi kız mı çok emin değilim ama bu minişlere göre biraz kısa kalıyor. Arkadaşlar biraz söyleyince şaşırabilirsiniz. Bakıyorum gerçek mi? Gerçek arkadaşlar. İnanmıyorum. Bir 2-3 küçük minişi bu fiyata alıp biliyorsunuz arkadaşlar kaç TL olduğunu söylüyorum. 25 TL'ydi bu benim aldığım. Yani aşırı ucuz. Ben baktığımda 130 lira falan satanlar vardı. LPS damgası yok. Neyse. Arkadaşlar bir de yanında böyle çok tatlı bir küçük miniş göndermişler. Çok teşekkür ederim. Bu minişin aynısı bende vardı ama gerçekten çok güzel bir şey. Miniş. Ben bu minişi çok seviyorum. Bu küçük minişi ve bunu da aslında arkadaşlar bu minişi almıyordum ama ondan sonra baktım 25 TL. Yani direkt alasım geldi arkadaşlar. Bu miniş benim çok istediğim bir minişti hem de. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Bu miniş gerçekten aşırı güzel bir miniş. Böyle videolarımda oynatabilirim arkadaşlar. Ve kanal minişi seçiliminde de koyabilirim. Bu miniş erkek arkadaşlar. Böyle ne oldu biraz arkadaşı gibi oynatırım ama ben bunu sanırım videolarda kız olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar bence bakıyorum kaç yılında üretilmiş. 2006 yılında üretilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu minişimiz aşırı güzel. Bu arada kaçıncı aşırı güzel deyişim bilmiyorum ama cidden çok güzel bir miniş yani.
Arkadaşlar diğer baktığım yerlerde 60'tan ucuzu yoktu. Bu minişlerimizi kenara almak istiyorum. Hemen başka minişlerimize geçelim. Çünkü LPS siyah çok heyecanlı şu anda. O kadar heyecanlıyım ki arkadaşlar anlatamam. Başka biz çekilelim. Başka bir şeyimiz gelsin. Merhaba. Merhaba. Arkadaş olabilir miyiz? Tabii ki. Arkadaşlar bu arada aldığım bütün miniş ama bütün minişler eski seri miniş. Bunu aldım şu anda. Bunu açmak istiyorum. Buradan açayım. Anladım. Arkadaşlar bunlar Shelter Cat'ler. Yani Siyam kedisi oluyor arkadaşlar. Yani benim kömürün türündeki minişler. Arkadaşlar bu da böyle biraz şey olduğu için bunu açacağım. Arkadaşlar minişlerimiz, bu minişler cidden aşırı güzeller. Bu bininci aşırı güzel değişim olabilir. Mıknatıslı miniş. Bu minişler de çok güzel. Sanırım gerçekler. Arkadaşlar bu mıknatıslı miniş yani bir yerlere yapışabiliyor. Benim odamda mıknatısın çekeceği bir yer var mı? Bakıyorum. Arkadaşlar mıknatısın çekeceği bir yer yoktu. İki minişimiz de çok güzel. Bu iki minişimizi de kenara almak istiyorum. Bu da son paket arkadaşlar. Bunu da açacağım. Videoda açmak istiyorum ama bunu. Çünkü video biraz kısa oldu. Alıyorum. Aldım. Bu da maymun miniş arkadaşlar. Şunu çekmek istiyorum. Bu da çok güzel bir miniş. Eski seri miniş. Eskiden bu bende vardı ama arkadaşlar maalesef kırıldı yani bu miniş. Yani bacağı kopmuştu. Onu da tekrar yapamadık. O da kırıldı işte. Paketi nasıl açacağım? Onda bir şeyim yok. Arkadaşlar arada minişleri koymuşlar. Burada da ismi var ama yani gösterip göstermeyeceğime emin değilim arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum.
Geldi, geldi, geldi. Arkadaşlar bu kaç yılında üretilmiş? Burasında LPS yazıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir miniş. Hepsi birbirinden güzel. Ürün elinize ulaştığında onaylayın, değerlendirme yapmayı unutmayın. Güzel ve sağlıklı günlerde kullanın. Teşekkür ederim. Ben bunu sanırım bu miniş evimizin bir yerine koymak istiyorum. Şuraya koyayım. Arkadaşlar bu minişlere hiçbirine bir isim bulamadım. O yüzden ismin önerirseniz çok mutlu olurum. Burada da bir şeker hediye etmiş. Patlayan şeker. Boya ve koruyucu içermez yazıyor. Bu minişi kesinlikle videolarımda görürsünüz. <sighs> Shelter catlerimiz. Arkadaşlar bu minişlerin hepsi birbirinden güzel. Ama arkadaşlar bazılarında lekeler var. Ama belki ben bu lekeleri çıkarırım. Bu arada bu minişimizin yanında bu küçük miniş geldiği için çok teşekkür ederim. Ve bu miniş arkadaşlar bize hediye olarak geldi. O kişiye de buradan çok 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 teşekkür ederim. Ve bu şey için de çok teşekkür ederim, patlayan şeker için de. Ey beni unuttunuz. Ve arkadaşlar gelen kutuları da çok çok güzel. Bakın bu kutuya yine AliExpress'ten bir şey sipariş edersiniz de bu kutu böyle bir kutunun içinde gelir ya, o da gibi bir şeyler. Bu arada AliExpress'in adını yanlış söylediysem özür dilerim. Bu bir sanırım AliExpress'ten geliyor ve yanında bir tane bu şey var. Kutuyla geldi. Bu kutunun sistemleri için de teşekkür ederim. Ve bu miniş için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bunların hepsi gelişini beklediğim için bunu böyle salladım salladım içinden iki ses geliyordu. Arkadaşlar biri minişti ve ben dedim ki acaba minişimin kafası mı koptu dedim ama kafası falan kopmamış. Arkadaşlar minişimiz 2006 yılında üretilmiş.
Sesi de çok güzel. Bu minişin aynısı bende var. Ve çıkan şey karavan şeyi. Arkadaşlar ben iki şey daha sipariş edecektim. Yani edeceğim. Onların gelişini bekliyordum. Ama arkadaşlar şu anda dayanamadım ve yani bu bende çok az Shelter Cat vardı. Hatta 3 tane Shelter Cat'imiz oldu. Yani artık koskocaman bir aileyiz. Evet. Arkadaşlar bu şey, bunu görünce aklıma şey geliyor. Bakın. Yapasım geldi ama koyamıyorum. Minişiniz <laughs> geldi. Arkadaşlar bu arada bu minişlere isim önerirseniz sevinirim. Bu minişin mıknatısı yok. Kaç yılında üretilmiş? Bu da 2006 arkadaşlar. Bu ikisi aynı yılda üretilmiş. Bu da 2006. Arkadaşlar hepsi 2006'da üretilmiş ya. Bu arada minişimiz nerede? Arkadaşlar minişimiz yok. Küçük minişimiz yok. Sonra buluruz arkadaşlar. Bunun arkasındaymış. Bu bunda üretildiği yıl yazmıyor. Bunun altına bakıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bu da 2006. Arkadaşlar dördü de 2006'da üretilmiş ya. Şans. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Arkadaşlar biliyorum biraz uzun bir video oldu. Ve bunu da patlatmak istiyorum. Oh, patlattım arkadaşlar. Çok rahatlatıcı. Arkadaşlar sizin favoriniz hangisi bu minişler arasında? Tabii ben gideyim. Bu dört eski miniş. Ey beni unuttunuz. Tatlı. Arkadaşlar belki şu şekilde bir şey yapabiliriz. Bu anne rolüne çok benziyor. Abla veya anne yapacağım ben bunu. Mıknatısı var böyle. 2006'da mı üretildi? Evet.
Belki bunları şey yaparım. Bunlar eş olur. Bu da çocukları olur. Bu da kardeş olur. Şaka. Arkadaşlar ben bu minişi çünkü adı nedir? Kız olarak kullanacağım. Yani sosis köpeğim hiç yoktu. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu da almayı hiç düşünmüyordum. Ama bakın arkadaşlar. 25 TL gerçekten ne alınıyor biliyor musunuz? 3 tane küçük miniş alınabiliyor. Yani küçük miniş derken minicik minicik minişlerden. Ve arkadaşlar belki o da belki böyle biraz küçük minişler var ya, onları göstereyim. Bu tarz minişlerden bir tane alabiliyorsunuz. Ben erkeğe gidebilir miyim? Tabii. Arkadaşlar yani o yüzden bunu da almayı düşündüm. Bir de arkadaşlar çok nadir olan bir şey var. Yani nasıl söyleyeyim, bunun gibi minişlerden belki alabiliyorsunuz ama o da belki çünkü yani belki. Yani bunlar arkadaşlar fiyatlarını belki söylemeyeceğim ama arkadaşlar söylemek istiyorum biraz. Bunlar 35 TL'ydi. Yani kargo fiyatıyla 35 TL'ydi. Bu bedava bir minişti. Veren kişiye de çok teşekkür ederim. Bunlar biraz pahalıydı arkadaşlar. 130. Ama yani değmiş yani. İki tane shooter cat. Aa, bu gerçek mi? Gerçek arkadaşlar bunlar. Bir de arkadaşlar bu iki tanesi 70'ti. Bu 60'tı. Bu 70'ti arkadaşlar. Ben de bunların ikisini beraber aldım. Bu 18 TL'ydi. Ve arkadaşlar video daha uzun olmadan ben kapatmak istiyorum. Hadi bay bay, sizleri seviyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.